İnsanların biraz daha medeni olması. Bir kere hayvanlara iyi davranmıyorlar. İnsanlara iyi davranmıyorlar. Özellikle bu hayvan ezip geçmeleri falan. Yani kadınlara iyi davranmıyorlar. Gene ölüm haberleri falan. Biraz daha medenileşmemiz gerekiyor.
Gözyaşımda sen, yaprak yaprak dökülen de dallarımda sen, geçtiğim yol, içtiğim su, düştüğüm yer, hepsi sen, hepsi senden virane.
Hani rahat bir yaşam isterim tabii ki ben de bir genç olarak.
Mesela rahat derken?
Yani e, gelecek anlamda gelecek kaygısı yaşamak istemiyorum mesela, ben öğrenciyim. Hani e, kafam rahat olsun isterim yani, hani okuduğum e, işi yapmak isterim. Ama hani yapabilecek miyim yapamayacak mıyım onu bilmiyorum. Ne olacağımı bilmiyorum. Yani sürükleniyoruz öyle.
Hayattaki beklentim e, şu an iktidarın değişmesi. Başka hiçbir beklentim yok. Değiştiği takdirde de daha iyi şeyler olacağını düşünüyorum.
Kişi başı yirmi beş bin dolarlık bir ülke bekliyorum ben. İspanya ayarında, İtalya ayarında, e, İngiltere, Fransa ayarında bir ülke bekliyorum. Onlar kadar da adaletli olan bir ülke bekliyorum. Adil olan bir ülke bekliyorum. Şimdi kafalarımıza betonlar düştü. Ben üzüldüm. Hatta utandım üzülmenin ötesinde. Çok üzüldüm televizyonun karşısında. Ama bir de utandım yani. Neyden utandım? Bizim üçkağıtçı müteahhitlerimizden utandım.
Zengin olmak.
Zengin olmak. Para. Gençlerin genelde hayattaki beklentisi para oluyor. Neden?
Harcamayı seviyorlar. Bir de sevdiğim çocuğa kavuşabilmek.
Hani neyi
Mutluluk, huzur, sağlık.
Türkçeyi gayet iyi biliyorsun. Anladın sorumu.
<laughs> Evet.
Üzerine bir hayat isterdim. Hani biraz daha insanlarımız, etrafımız, çevremizin daha çok geliştiği bir ülke, bir hayat isterdim. Bana göre daha çok geride kalmış insanlar. Benim hayattaki beklentim insanların biraz daha gelişmesi.
Çok beklentim yok, para ve aşk yani, bu kadar. İyi bir meslek, bu kadar. Evet, küçük şeylerle mutlu olabiliyorum zaten. Aynen.
Benim aslında hiç beklentim yok artık. Beklentim olsa da bir şey değişmiyor zaten. Şey, beklentimi aşağı tutup daha kolay mutlu olmaya çalışıyorum.
Küçük beklentilerin de mi yok?
Yani minik minik var.
Mutlu muyuz?
Eh.
Biraz.
Eh biraz.
Benim şu an sınav senem. Ee, şu an sınavı kazanmak tek amacım yani. Çok mutlu değilim ya.
Neden?
Ya çok stresli, yüz on gün kaldı. Ee, şu deprem olaylarından sonra konular falan da kalktı. Ben o konulara çalışmıştım işte. Biraz üzüldüm ama yani şimdi depremzedeler için daha iyi oldu. Yani bence kalkması gerekiyordu zaten.
Şu an depremzedelere yardımcı olmaları, şu an çok zor durumdalar. Allah yardımcıları olsun.
Hiçbir şey beklemiyorum, hiçbir şey. Çok genciz şu an.
Başarı bekliyorum yani. Olabilir yani, çalışıyorum, inanıyorum kendime. Olabilir yani, yaparım.
Yok.
Hiç mi?
Aynen.
Neden?
Böyle daha iyi, kafam rahat.
Hiç beklentim yok.
evet.
Böyle rahat.
Evet.
Sizin?
Benim de aynı.
Hiç yok.
Yok.